Hepinize merhaba arkadaşlar. David Life kanalına hoş geldiniz. Büyük bir aradan sonra yine beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Prank Master üç D oynuyoruz arkadaşlar. Yani çevirisi de şöyle oluyor. Eşek şakaları ustası üç D gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi çok konuşmadan direkt oyuna geçmek istiyorum ben. Arkadaşlar oyun, yani daha hiç oynamamıştım ben oyunu. Bilmiyorum oyunu. Ee, ama duyduğuma göre çok eşek büyük bize sert bir eşek şakaları varmış oyunda. Yani biz birisine, yani bu şu sarışın kafalı çocuğa eşek şakaları yapacağız. Yani biz yapacağız. Aynen öyle arkadaşlar. Ama size bu eşek şakalarınızı, şakalarını yapmaya tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı sert bir şakalarmış. Şimdi hemen oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Tap to prank diyor. Level bir. Hadi bakalım, bastık. Şimdi yerleri yıkıyor abimiz. Aynen. Aferin sana. Ve şimdi home decoration. Ev dekorasyonu diyor. Ya içine arkadaşlar boya atacağız ya da ne diyor bu? Göremiyorum. Vallahi bunu göremedim ne olduğunu da. Şimdi arkadaşlar yerleri yıkıyor. Yani boya atarsak yerler boyanır. Yani hepsi boyanmaz da bir leke kalır. Çok kötü gözüküyor. Annesinden de bir güzel tokat yer. Ama vallahi bu ne, anlayamadım bunu. O yüzden buna göremiyorum ya, yazısı çok küçük. O yüzden boya diyoruz arkadaşlar ve boyayı içine döktük. Uy, tam bir kova döktük lan. Şimdi bakalım, aldı ve <laughs> aa vallahi sürdü. Bakın bak, gözlere bak, bak gözlere bak, gözlere bak. Evet, sonra Stink Bomb diyor. Stink Bomb. Stink Bomb. Anlayamadım ne olduğunu. Pembe var ve mavi bir şey var. Air Fresh. Air. He, bu güzel koku. Bu da kötü koku sanırım. Ya bunu bunu yapalım. Ha aynen arkadaşlar, rengi yeşil. Şimdi ne yapacak? Bezi mi alacak? Aynen, bezi aldı. Bezi de sürüyor. Ay, oradan ne kokular çıktı. Abo, sen yandın kanka ya. Ay, adam kustu bir de. Öf öf, bu nasıl bir şaka ya. Ama sakın böyle şakalar yapmayın ha. Valla eğer arkadaşınıza böyle bir şaka yaparsanız direkt kesilir sizin. Arkadaşlarınız da her şeyiniz de kesilir. Konuşmazsınız bile ya. Neyse, next diyorum ben. Şimdi arkadaşlar level ikiye geldik. Yani öbür şakamız. Öbür eşek şakamız. Şimdi gördüğümüz gibi sarışın çocuk zıplıyor zıplıyor. Yani arkadaşımız, kankimiz bizim. Zıplıyor bir şeyin üzerinde. Bunların adını unuttum ya. Şey gibi böyle şeyi var onun. Zıplıyorsun böyle. Evet. Eşek şakasına başlamak için tıklıyor. Tıkladım hocam. Şimdi zıplıyor, zıplıyor. Aynen. Şimdi onun altına ne koyacağız? Onu daha fazla rock and roll diyor. Rock and roll. Yani bilmiyorum, bir şey yap diyor. Şimdi hocam altına ya onu daha yukarı zıplatacak bir şey koyacağız ya da altına taş koyacağız. Şimdi şöyle bir mantıkla düşünelim. Eğer ben ona, ben onun altına trambolin gibi bir şey koyarsam o zaten zıplıyor ve onun üzerine basarsa havaya uçar, sonra belki iner, yine zıplamaya başlar.
Ama eğer taş koyarsam çok pis düşer. Ben kendim olsam böyle bir şey yapmam yani, o kadar da benim kalbim buna izin vermez. Yani ben o kadar kötü birisi değilim ama o yüzden ben bence taş koyayım. Adam iyice bir düşsün, kırılsın. Bak ben, ben bunu kendimden demiyorum. Oyunda öyle birisi olduğum için o yüzden diyorum. O yüzden ben taşı seçtim arkadaşlar. Taş koyalım altına, bakalım ne olacak. Zıpla. Oh, yalnız bayağı çok kötü düştü ha. Blast off diyor. Ne yapacağız anlayamadım. Top var, bomba var. Yani mantıklı düşünürse bomba çok pis şeyler yapar ama top da öylesine yani bir şey. O yüzden bombayı seçtim ben. Bomba dedim. Oy, bomba koydum bir de arkasına. Abo, patladı yalnız ha. Bitti. Ha! Oy, uçtu lan. Gördünüz mü nereye uçtu? Sonra oraya bam oraya vurdu. Ama yani çok sert bir şaka ya. Ben anlamıyorum. Oyun nasıl böyle bir şey yapıyor? Sakın yapmayın ha. Bak yine uyarıyorum. Sakın yapmayın. Bir de şey, e, kanala abone olmayı da unutmayın. Yani lütfen bak. Geri döndüm. Büyük bir aradan geri döndüm. Bana güzel bir geri dönüş hediyesi yapın ya. Bir abone olun kanala. Bir de like atın, bir sevinelim ya. Tamam mı arkadaşlar? Bakın size güveniyorum. Hadi videoya devam edelim. Şimdi reward unlock diyor. Bize bir ödül verdi. Ha, şimdi kırmızı kafayız. Tamam. Claim dedim. Şimdi kırmızı kafayı seçtik. Aa, şimdi kırmızı kafa. Tamam, şimdi kapatıyoruz. Ya, ha. Bonus level diyor arkadaşlar. Şimdi burada artık bizim kankimiz değil de bir teyze var arkadaşlar. Bir nine var. Ama şimdi yani bilmiyorum. Ee, yine eşek şakası yapacakmışız bu nineye. Bakalım ne var. Bas dedim. Şimdi bir şeyle oynuyor, böyle top alıyor, eldivene atıyor falan filan. Şimdi top yerine ne koyalım? Ee, yumurta mı koyalım yoksa bowling topu mu koyalım? Şimdi şöyle düşünelim. Yumurtayı eğer atarsa oradan alır, yani sadece kırılır elinde. Yani yumurta kırılır, sadece yumurta atar. Ama eğer bowling topu alırsak elini parçalar, yani çok pis parçalar. O yüzden ben bowling topu diyorum. Ama bak yine diyorum, sakın tekrarlamayın böyle şeyleri. Özellikle ninin, bir ninin, o eli sıkıştı lan. Lan ninenin eli sıkıştı. Ama çıkarttı. Şimdi kazanmış. Abo, kaçma zamanı geldi arkadaşlar. Şimdi bu ne diyor? Ee, anlamadım bunu, bakın. Ya ben bunu anlayamadım ya, bu ne? Strike out. Dışarı vur diyor. Ha, top vuracağız. Top vuracağız, o da vurması için. Yani beyzbol, oy, beyzbol oynayacağız ama makine atıyor topu. Şimdi ya en kırmızıda vuracağız ya da yeşilde. Hangisi ya? Kırmızı olsun ya. Oy, en güçlü de vuruyor. Şuu diye atacak şimdi roket gibi.
Oy! Oy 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 oy. Yalnız nine gitti ha valla. Şimdi Fatiha suresi okuyacaklar birazdan. Nine gitti valla. Arkadaşlar gördünüz mü? Oradan buradan şuradan buradan toplar girdi nineye. Ama yani ne yapabiliriz biz şimdi ya? Bir şaka yapalım dedik, nine oradan düştü artık ya. Durun bir ambulans çağıralım bari. Derdim eğer gerçek hayatta olsaydı. Şimdi next dedim. Şimdi arkadaşlar geldik level dörde. Burada yine bir eşek şakası var. Adam pimpon oynuyor. Yani bizim kanka kırmızı saçlı portakal kafa pimpon oynuyor. Basalım bakalım ne olacak. Şimdi pimpon oynuyor. Boom baby. Patla e, patlayış bebek diyor yani, anlayamadım. Çevirisi öyle de. Şimdi burada iki tane torbaya veya balona benzer, içi dolu balona benzer bir şeyler var. Veya bomba var. Şimdi demin bombayı yaptık. Ne olduğunu gördük. Bir şu balonları deneyelim ya. Bakalım ne olacak. Ho, suluymuş lan bunlar. Sulu mu yoksa neli bunlar, anlayamadım ben. Ha, suluymuş arkadaşlar. Su attık. Pimponla vurdu vurdu, üzerine sıçradı su. Pimponla arkadaşlar o balonları böyle sektirdi sektirdi, patladılar yüzüne üzerine falan. Ha yok, biz kaybetmişiz arkadaşlar. Baştan başlayacakmışız. Yanlış şeyi seçmişiz. Tamam, o zaman bu sefer direkt bombayı seçiyorum ben. Bomba hoy, yüzü full şeye geçti. Karanlık, yüzü full siyah oldu. Şimdi buradan gelip yüzünü yıkayacak. Musluk var dışarıda. Ee, ne yapalım ne yapalım? Splash diyor. Burada çekiç var. Bir de İngiliz anahtarı var. Hangisini yapsak? Çekiç de dedim. Ne yapacak ki acaba? He, şey yaptı. Yukarı doğru yaptı. Dur bakalım ne olacak. Aç bakayım. Aç. Ha! Oo! Gördünüz mü arkadaşlar, bize hareket çekti ya bir de. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir de utanmadan bize parmak hareketi çekti ya. Ama aslında <clears throat> yani ben de onun yerinde olsaydım sinirden belki <clears throat> ben de yapardım ama <clears throat> yani ama yine de yani ayıp ya. Neyse, biz neyi yanlış yaptık ben anlayamadım. Çekiçle vurduk, yukarı oldu. Sanırım çok fazla sinirlendirdik onu. O yüzden patladı yani, bayağı bir sinirlendirdi. Neyse şimdi yine bombayı seçiyoruz. Bombayla bir patlatsın yüzünü. Full siyah oldu yüzü. Kömür oldu. Şimdi gidip yıkaması lazım. Buradan bu sefer o zaman İngiliz anahtarını seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi orayı döndürdü. Yani anlayamadım ne olacak. Döndürdü. E şimdi ne olacak? Hoy! Tüfek gibi vurdu adamı ha. Ama bir şey söyleyeceğim. Yani bu geç öbüründen daha da sert değil mi? Niye buna sinirlenmedi, ona sinirlendi? Onu anlayamadım. Belki adamın huyu öyledir. Neyse biz devam ediyoruz arkadaşlar. Next. Evet arkadaşlar, geldik level beşe. Şimdi burada abimiz otobüs durağında otobüsünü bekliyor. Ve biz yine bir eşek şakasıyla geldik. Vallahi adamın sanki adamın her gün ne yaptığını sanki biz izliyoruz ya. Neyse.
Bas dedim ve başlayacağız. Şimdi he oturacak, altına ne koyalım arkadaşlar? Ee, o yapıştırıcı şu, yani soldaki yapıştırıcı, buradaki de iğneler. Şimdi acaba ne koysak? Yani yapıştırıcı koyarsak kalkar ve yani kıyafeti yırtılır. Oraya yani şey açık olur yani. Ee, sonra iğne koyarsak da bayağı acır. Şimdi ne yapsak ya? Yani ben olsaydım arkadaşlar ben yapıştırıcı sürerdim. O yüzden yapıştırıcı diyorum. Yapıştırıcımızı sürdük. Oha, o kadar kalın sürülür mü be? Evet, oturdu. Şimdi kalk. Hay! Donuna bakın arkadaşlar. Kalpli don giymiş bir de adam ya. Ee, ne oldu? Ha, ve dream. Şimdi ee, sinirlendi, oturdu. Şimdi ne yapacağız? Uyudu. Ha, uyudu arkadaşlar. Sinirlenip oturup böyle uyudu. Ben bir kestireyim dedi iki dakika otobüs gelene kadar. Şimdi ya şu kısımlarını ıslatıp altına işedi diyeceğiz. Ya da bu güçlü sesle uyandıracağız adamı. Video izleyerek de hoparlör var ama buna gerek yok bize. Şimdi bence yani suya o kadar yok. Suya mı kızar acaba ya? Neyse su diyelim. Ben olsaydım su derdim. Islatalım bir. Hoy! Arkadaşlar baksanıza bayağı kızar bence. Aha uyandı, günaydın. Abo utandı. Evet arkadaşlar, level'ı geçtik, demek ki kazandık. Doğru yaptık her şeyi. Şimdi get diyor ama videoyla boşver, lose it ya. Aynen, lose it. Lose it. Next. Arkadaşlar level beşi geçtik ve level altıya geldik. Level beşte yalnız bayağı kızdırdık. Bana yapılsaydı ben patlardım kriz. Ben sinir krizi geçirirdim. Şimdi level altıya geldik ve duvardan, he, kapıdan geçiyor. Bakalım ne olacak. Bas dedim. He, kapıyı açacak ve üzerine bir şey dökülecek veya bir şey düşecek. Şimdi şişe koymak bence mantıksız. Ha, eğer açık şişe ise üzerine su dökülür. Ama kova koyarsak kafasının üzerine geçer kova. Sonra böyle böyle yapar, düşer bence. Yani benim düşüncem öyle. Bir kovayı deneyelim ilk önce. Kova koyduk. Açtı. Ha arkadaşlar, kovanın üzerinde boya varmış. Bir de şey, adamın kafasına benim dediğim gibi kapandı. Adam bayağı sinir krizi geçiriyor. Şimdi ışık mı açacak ne mi yapacak bilmiyorum ama bir şöyle deneyelim. Çekiçle vurduk. Oy, elektrikleri açtık. Abo! Yalnız bir şey diyeceğim de ben yani bilmiyorum arkadaşlar, oyun sınırlarını geçmedim biraz. Adamı ilk önce boyadık. Ondan sonra kafasına kova geçirdik. Ondan sonra elektrik çarptırdık adamı. Adam şu an yanıyor, bakın pişiyor burada. Bakın pişiyor, barbekü et oluyor. Yani bence ben arkadaşıma, kankama, birisine böyle bir şey yapsam beni orada öldürür bence. Zaten adamın tipi de öldürecek gibi ama dalmadı daha. Yani diyor ki sakin ol, sakin ol. Yani öldürme kimseyi, sakin ol falan diyor da ben olsam dayanmazdım yani açıkçası, onu söyleyeyim. Neyse şimdi geçelim.
Next dedik arkadaşlar. Geldik level yediye. Şimdi abimizin doğum günü var. Kankimizin doğum günü var. Acaba kaç yaşına giriyor bilmiyorum ama tap dedim. Tap. Ha, tıkladım. E şimdi happy birthday. Doğum günün kutlu olsun. Ee, şimdi ya pastayı kesecek dinamit olacak ya da bunu anlamadım. Bir dinamit seçelim. Dinamit koyalım. Ha, mum yerine dinamit koyduk. Abo, patladı. Niye böyle ekran veriyor bu ya? Ha. Arkadaşlar demin dinamit koyduk mum yerine. Mumu yaktı, yani dinamiti yaktı. Patladı yüzüne. Sonra birthday hediyesi, yani birthday surprise, yani doğum günü hediyesi olarak. Ya içinde adı ne? Örümcek olacak, tarantula olacak. Ya da dışa çıkan böyle yumruk olacak. Onu ben biliyorum bu arada. Böyle açıyorsun, tam yüzüne böyle bir yumruk geliyor. O yüzden ben yumruğu seçiyorum. Ha. Şimdi önüne alır inşallah. Ha, tam oraya geçti. Aç ve uş, oy. Abo, adamın burnu kızardı ya. Burnunu kırdı herhalde. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Biz şaka yaptık. Doğum günü şakası. Happy birthday to you. Mandalina suyu dedik ve her şey düzeldi. Barıştık. Sonra geçelim öbür şakamıza. Evet arkadaşlar, doğum gününü de geçirdik kankamızla beraber. Güzel bir doğum günüydü bence. Ve he, bonus level diyor ama videoyla, o yüzden skip level diyoruz. Ve kendi level dokuzumuza geçtik. Şimdi kapı var gördüğüm gibi, zil var, çiçek var ve tap to prank diyor. Bastım, bakalım ne olacak. Ha, biz geldik. Şimdi kapıyı açacak. Yani adam kapıyı ding dong yapacağız. Kapıyı çalacağız. Ve kapıya bir şey bırakmamız lazım. Ne bırakacağız? Ya bir evcil hayvan bırakacağız ya da paper, göremiyorum ne olduğunu. Ya da yanan bir şey bırakacağız. Sanırım bu ateş. Vallahi ee, eğer bana evcil hayvan bıraksalardı ben sinirlenmezdim. Ben mutlu olurdum tersine. Ama eğer bana yanan bir kağıt koysalardı ben bence sinirlenirdim. Yanan kağıt mı ne mi anlayamadım. Ama ben bir bunu seçeyim. Ha, paper bag. Oy, bir de yanıyor. Aynen dediğim gibi ding dong diye çaldı. Aha, adam korktu korktu geldi. Ona basmaya çalıştı. Ay, adam da battı full. İçinde yeşil bir şey vardı. E sonra ha, kapı açık kaldı. Ya kapının şurasına bir ip bağlayacağız. Adam geçerken düşecek. Ya da streç çekeceğiz. Onu da biliyorum. Böyle gelecek. Yüzüyle böyle falan bir şey yapacak, düşecek. Yani bence tel çekelim ya. Aynen. Heh, tel çektik. Oy, geliyor adam. Geliyor geliyor. Koş, koşarak git, koşarak git. Oy. E ne oldu? Düşmedi bu.
Ha arkadaşlar olmadı ya. Neyse bir daha deneyelim. Demek arkadaşlar demek ki oraya bir ip değil de oraya bir streç çekecekmişiz. Ondan sonra oraya gelip böyle streç kafasına dolanacakmış. Demek ki oyunun oyun böyle programlanmış. Şimdi baştan başlıyoruz. Dedim paper bag'i seçiyorum direkten. Yani kağıt çanta. Kağıt çantayı seçtim. Sonra yaktım onu. Adam geldi, ding dong çaldı, kapıyı açtı. Aa ne oluyor, yangın var, gidip söndüreyim diye ayaklarıyla vurdu. Her şey yeşile battı, bir şey vardı içinde ama ne koyduysam artık hatırlamıyorum. Ondan sonra biz burada ip koymuştuk. Bu sefer streç film koyacağız. Bakalım ne olacak. Aynen serdik. Hadi bakayım, hadi hadi. Ve işte bu be. İşte bu. Adam şokta böyle. Aa, ne oluyor be? Ne oldu lan bana? Diyor. Bu roundu geçtik arkadaşlar. Yani level kaçtı bu? Level dokuzu geçtik arkadaşlar. Şimdi level ona gidiyoruz. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar geldik level ona. Şimdi burada bir bilgisayar var. Bilgisayarda kodlar var. Şimdi basalım bakalım ne olacak. Ha abimiz sinirli. Ee, ve telefonu var arkadaşlar burada. Bu telefonu ya su koyacağız ya da ütü koyacağız. Ee, burn the ear. Yani anlamadım. Ha, alıp konuşacak sanırım. Ve kulağına ya su gelecek ama su şişesine alaka anlayamadım. Ya da ütü arkadaşlar. Ütüyü koyarsak yalnız kulağı çok pis yanar. O yüzden ben ütüyü koyuyorum. Vallahi bu seferlik ütüyü koyalım. Şimdi telefon yerine ütüyü aldı, koydu. Ay yandı be. Oy baksanıza kıpkırmızı oldu lan adam. Ondan sonra şimdi ha gidecek yüzünü yıkamaya, bir şey yapmaya. Ya altına kaykay koyacağız ya da yine ip koyacağız. Bence kaykay koyalım da bir güzel düşsün ya. Şimdi kaykayımızı koyduk ve kaykay... Oy! E? Gördünüz mü? Vallahi bir an düştü sandım, adam döndü döndü Süpermen duruşu yaptı. Neyse şimdi bir daha deneyeceğiz. Bu sefer yine ütü koyuyoruz ama. Ütüyü koyduk. Yüzünü bir güzelce yakalım böyle. Aynen. Al hocam, yaktık yüzünü. Ha bu arada telefon da altında kalmış ha. İki tane zarar verdik. Hem telefon gitti hem de yüzü gitti. Şimdi burada kaykay yerine ip koyacakmışız. Yani ip bağlayacakmışız. Aynen böyle. Adam koşacak. Ha şimdi ohoy! Şimdi oldu arkadaşlar. Güzelce takla atarak düştüm. Şimdi aa bu ne? Ha korkudan altına işemiş adam arkadaşlar bir de. Neyse. Ee, ha yeni bir ödül gelmiş de bunu boş ver ya. Aynen boş ver boş ver. Boş ver.
Ve öbür rounda geçiyoruz. Yani on birinci rounda. Ve arkadaşlar geldik level on bire. Şimdi burada şu dönen at şeyi var. Adı neydi bunun ya? İşte parklarda olur çoğunlukla. Böyle birkaç tane at olur. Böyle dönerler dönerler. İşte binersin bunların üzerine. He, çocuklar falan böyle eğlenir. Şimdi basalım bakalım. He, bizim kankimiz şimdi kaydıraktan kayacak. Ya kaydırağı ısıtacağız sanırım. Ya ısıtacağız ya da anlamadım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama buna tıklayalım. Ne olacak? Böyle he ısıttık arkadaşlar. Abo bitti. Ya bitti. Ay <laughs> gördünüz mü arkadaşlar? Kaydıraktan şşş diye fırladı. Havada böyle yaptı böyle yaptı. Ha şimdi havuza atlayacak. Havuz. Ya havuzun içine buz atacağız ya dikenler atacağız. Ben diken atak ya. Diken atalım. Aynen diken atalım. Diken attık. Şimdi atlayacak. Hadi bakayım atla. Hoy! Arkadaşlar yine kalpte donu gözüktü. Bu arada bayağı iyi oldu ya. Bayağı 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 iyi oldu arkadaşlar. Adam kayıyordu. Kaydı. Yaktık arkadaşlar adamı. Sonra havaya uçup böyle böyle bir şeyler yaptı. İndi. Havuza atlayacaktı. Havuzun içine bir de diken koyduk. Tam bizlik bir iş. Dikenden de sonra donu açıldı. Neyse şimdi geçelim öbür roundumuza. Ve şimdi arkadaşlar geldik level on ikiye. Şimdi tap to prank diyoruz. Abimiz spor çalışıyor. Top atıyor. Sonra böyle yapıp topu yakalamaya çalışıyor. Tamam. Bastık. Şimdi spor salonuna gelmiş kankamız. Top yerine e, top yerine ya topa yapıştırıcı süreceğiz. Eline yapışacak. Ya da bowling topu yapacağız. Şimdi düşünelim, düşünelim, düşünelim. Bence bowling topu yapalım ya. Bowling topu bayağı ağır ya. Ondan da ağırdır yani. Şimdi aldı. Oho, ya yere yapıştı. Böyle uş diye yere yapıştı. Şimdi birincisi oldu. Sonra burada bunu anlayamadım. Ha, su içecek. Su içecek. Ya suların sıcaklık yerlerini değiştireceğiz. Yani soğuk, soğuğu sıcakla değiştireceğiz yerlerini. Sıcakla da soğuğu. Ya da bunu anlamadım ne olduğunu ama bir değiştirelim yerlerini. Yerlerini değiştirelim aynen. Ha, yerlerini değiştirdik. Şimdi adam su içmeye gidiyor. Ha, soğuk su istiyor. Ama alıyor oradan soğuk dolduruyor ve içiyor. Yandı içi. Abo, içi yandı yalnız adamın ha. Bayağı yandı içi. Bayağı iyi oldu bence ya. Bayağı güzel şakalar yaptık. Adamı bayağı sinirlendirdik. Tabii siz de eğer beğendiyseniz like atmayı, şuradan da kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.